Genelde bu süreçte bizimle nasıl bir süreç izlediğimizi de soruyorlar. Ben terapilerimi online almaya başladım. Bu bir hafta ve 10 gün öncesine nazaran çoğunluğunu, hatta %98'ini online alıyorum. Online'da da bilgisayarda WhatsApp görüntülü olarak karşılıklı sanki birebir görüşüyormuşum gibi danışanımla ya da hastamla birlikte karşılıklı bir terapi sürecine giriyoruz. Yani değişen hiçbir şey olmuyor. Normal birebir görüşme nasıl oluyorsa da online'la da öyle oluyor. Yine ödevlerimiz, ev ödevlerim oluyor, verdiğim ödevler oluyor, danışanımın uyguladığı ödevler var ve biz bu süreçte ilerliyoruz. Aslında baktığımızda gerçekten de insanlarımızın ya da işte halkımızın bu bir ev durumundan dolayı bu süreçte psikolojikmen çok sıkıntı yaşadıklarından için herhangi bir terapistten online terapi almalarını da tavsiye ediyorum. Gayet sağlıklı bir ilerleme kaydediyoruz. Bugünkü yapmanız gereken şeyler ev içerisinde aktiviteler oluşturun. Ailenizle birlikte mesela oyun oynayabilirsiniz ya da çocuklarınızla beraber bir kurabiye yapabilirsiniz. Bir takıntı durumuna getirmiştik ama sağlıklı bir şekilde de atlatmaya başladık. Tamamen sizin direncinize ve uyduğunuz ödevlere nazaran diyorum. Gördüğüm kadarıyla dünkü görüşmemizden sonra gerçekten de verdiğim ödevlerini yerine getirdiğinizden dolayı kaygınızın biraz daha azaldığını görüyorum.